Antalya'da ölümle son bulan o yol tartışmasıyla devam ediyoruz. 4 ay önceydi. Öfkeden gözü dönen sürücü Mehmet Tekelioğlu'nun üzerine aracını bile bile sürüp ölümüne sebep olmuştu. O cinayetin görüntüsü çıktı ortaya.
Ben izleyemedim. İzletmediler.
Katil zanlısı aracı bile bile üzerine sürdü. Olan biten kaza değil cinayetti.
Valla ne söyleyeyim. Eşimi kaybettim. Çocuklarım babasız kaldılar.
Antalya'da 15 Temmuz'da yaşandı o feci olay. İddiaya göre her şey yol tartışmasıyla başladı.
Abim bilirkişilik de yapıyordu. Ne derseniz deyin kimse inanmaz.
Trafik ışıklarındaki ağız dalaşı sonrası motosikletli Mehmet Tekelioğlu yoluna devam etti. Yanında seyreden aracın yolcu koltuğundan bir el ona uzandı. Çok geçmeden sürücü motosikletli Tekelioğlu'na bile bile çarptı. 52 yaşındaki Mehmet Tekelioğlu kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Sürücü Ahmet Doğru'ysa kasten öldürme suçundan tutuklandı. Cinayetin görüntüsü de dava dosyasına girdi.
Çocuklarım yani babasız kaldılar. Çok üzgünüm. En ağır ceza neyse verilmesini istiyorum.
Katil zanlısı 17 Ekim'de hakim karşısına çıkacak.
Benim çocuğum bana geliyordu, bakıyordu. Benim çocuğum şimdi gideli 4 ay oluyor. Beni bir arayan yok, soran yok. Adalete güveniyorum. Benim diyeceğim bu.